Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce süper bir çekilişten bahsedeceğim. Bu çekilişi Papara'nın sponsorluğunda yapıyorum arkadaşlar. Ve on bir tane kazanan olacak. on bir kişi kazanacak. Yani öncekiler gibi üç beş kişi değil. Kazanma şansınız çok yüksek arkadaşlar. Birinci kişiye bin T L, geri kalanlara da iki yüzer olmak üzere toplamda üç bin T L ödül dağıtılacak arkadaşlar. Çekilişe katılmak için Papara hesabı açmanız yeterli arkadaşlar. Önceden hesabınız varsa yeniden hesap açın, öyle katılın arkadaşlar. Yoksa geçerli sayılmıyor. Ki ben olsam yeniden açardım yani, bu kadar ödül var yani. Kazanma şansınız çok yüksek. Çekilişe katılmak için aşağıya linki koyacağım arkadaşlar. Oradan hem çekilişe katılacaksınız hem de aynı linkten kazananlar duyurulacak arkadaşlar. Eğer siz kazandıysanız aşağıya koyacağım mailden de mail atarak ödülünüzü alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum.
Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight, tonight.
Oha.
Hadi eyvallah. Ellerine
Hadi penta penta sıra sende.
Öldürdüm. Vur.
Ananı. Ananı. <laughs> Sonunda. <laughs> Oh, işte bu be. Sonunda penta be. Sonunda baba attı pentayı be. Buraları bir de ben seslendiririm. Hasiyo Kesako. Hasan izle.
İzliyorum.
HASAKİ.
Kay, kay ona.
Pulan.
Aa.
<laughs> Hasaryo.
<laughs> Görmedim pardon.
HASAKİ. Pişt. Olsun, kestim yine.
Tamam oğlum.
HASAKİ. Pişt.
Duyuyorum ben seni.
HASAKİ. Hasan ben bunların ikisini de keserim. Hasaryo. HASAKİ. Pişt. Pişt. Bu ne yapıyor Hasan?
Yana flash.
<laughs> Hasan bu ne yapıyor?
Hasaryo.
Soruya Kesako.
Aha.
HASAKİ. Hasan bunlar ne yapıyor?
Tanımıyorlar ya seni. Seni tanımadıkları için.
He? Samet Parlak'ı tanımazlarsa ne olur? Pink'le üç yüz seksen pink'le oynuyor bana.
<laughs>
<laughs> Nereye giriyorsunuz anasını satayım? Hasan adamı götürdün anasını nikahına. Onu ben aldım.
Güzel. Aha dörtte dört.
Sal. Pentayı kim çaldı? İyi izle.
Kes. Uf.
Ananı satayım be. Ne oynadım pink'le? yüz seksen pink.
Samet arkana bak arkana.
Bak bak Samet beşte beş.
Göremiyorum, neredeler? Geldim Diana'ya geldim. Diana'ya geldim. üçte üç. Niye vermiyor? İpne niye vermiyor?
Slowladım.
İki tane ikide iki veriyor. İki kere iki kere iki veriyor. Ben buraya penta yazarım hacı. Hatta hex kill.
<laughs> Aha bir tane daha var.
Text kill. Gir gir gir. Text kill. Ananı satayım. Ben öldüm ya.
O nöbetçi.
Allah! Allah! Bunu çektim oğlum. Bunu video koymazsam adam değilim lan.
<laughs> Ne oldu lan?
Trash. Bunu video koymazsam adam değilim Trash. Allah! Allah! İzliyor musun?
Bekle bekle.
Ama Diana sıkıntı.
Geldik geldik. Aha öldü. Aha penta. Kay Samet kay, kule yok.
Bunu da kestim. Doşlamıyor ki. bir vs beş atıyorum. Hadi at ultiyi at. İpne seni. <laughs> dörtte dört.
<laughs>
Dedi mi? Oğlum bunu niye demiyor? dörtte dört niye demiyor? Hızlı kesiyorum.
Oyun bozuk.
Hasan hızlı kesmiyor mu?
Bilmiyorum ki ben onun süresini.
Anasını sattığımının ya. Nasıl kaçıyor? Vermemek için.
<laughs> Flash attı bir de kazmaya.
Hatta ben burada saz çalacağım.
<laughs> Saz mı?
Borusana girmiş borusana. Borusana girmiş çalışıyor. Borusana girmiş borusana.
Oğlum karşı takımın yerinde olsam oyunu bırakırdım ben ya. Adamlarla şey geçiyorum şu an. Hasan biliyorsun sen. Adını söylemiyorum.
Aynen.
Koru koru koru. koru. Aa, orada zıpla orada. Dur şuraya gel. At bana Q. Tamam.
Dört destek bir YASUO yapalım diyorlar. Yapalım mı?
Ben tek başıma bir takımım. Dört desteğe ihtiyacım yok. Hasan'ın sağ kolu.
Efendim abi.
Hasan için ne yaparsın?
Ölürüm.
Nereye doğru? Hasan bokta kaldı lan. <laughs> Bokta kaldı.
Kim?
<laughs> Hasan tam kendine göre bir sağ kol bulmuşsun yemin ediyorum.
Oğlum ben seçmedim. Bu kendisi seçmiş kendi kendine.
<laughs> İki malımız var.
<laughs>
Geçin lan yerinize. Yürü lan. Bir de dans etmiş önüme. Yüzsüz. Ananı sattığım tabletleri. Oğlum tableti öldüm lan.
Tablet. <laughs> Taret taret.
Oğlum tabletleri öldüm ya. Avans verdi desene. İlk önce avans veriyordu. Gel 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 gel.
Kesemeyiz lan onu. Canım.
Gel keseriz lan.
Kesemeyiz bak.
Oğlum sen bana güvenmiyor musun?
Ananı.
<laughs> Mal oldu lan. Hangi biri?
Sen bana güvenmiyor musun? Yılmaz. Bu ne?
O ne? Kılıç. Kılıç ha.
Oğlum illa sana önceden söyleme. Bir şey bulanız, güzel bir şey.
Adam ulti açmayı bilmiyormuş. Samet Jin almış.
Yemin et. Gördün mü Hasan nasıl kestim?
Asist alayım. Samet öldün Samet.
Ananı sat. Uuu!
Nereden biliyor ha?
Hareketi gördün mü? Hı. Gir. At.
Borusana girmiş borusana.
Samet abi low musun?
Samet abi lov musun diyor. Yılmaz cevap ver. Kibritimi verin bana. Kibritim nerede? Betül! Kibrit yok mu kibrit? Kibrit getir kibrit. Ne yapmak lazım? Hasan girerim ben buna.
Samet on saniye.
Gireyim gireyim mi?
Bekle lan. Kestin lan. W açmış.
Uf be, çok iyiyim ya. Hasan anlatsana ne kadar iyiyim. Ben mi Faker mı?
Sen efsanesin. Tabii ki sen.
Faker mı ben mi?
dokuz pingle oynuyor oğlum adam. Senin de dokuz pingin olsun.
Benim yüz seksen ping anası. Şunda bir şey yapıyorduk ya, böyle kalkıyordu. <laughs> Kibrit.
<laughs> Yapabilir misin? <laughs> Video çekerken ölen çocuk.
<laughs> İğrenç.
Lan. Adama bak lan.
Ananı satayım. Sonra ulti attı.
Sen ulti atmadın ben ulti attığımda. Atsaydın kesmiştik.
Alo. Evde.
<laughs>
Sana güvendim. Samet dedin, çağırdın beni, geldim. Öldük ya.
Rengar nerede? Rengar.
Yardım.
Oh.
Ya çaldın Hasan ya. Pentayı. Ya Hasan pentayı çaldın. Bırak oynamıyorum ya. Bilerek çaldı pentayı ya.
<laughs>
Vallahi olay geçen videonun hazırısı mı çıkartıyorsun? Geçen de ben çaldıydım videoda. Ya ipnenin biri dedi ki. Lan şu an aklıma geldi ya. Ne dedi biliyor musun ipnenin biri?
Ne dedi?
En son videomda ben penta çaldım. Dedi ki inşallah senin de pentanı çalarlar dedi. <laughs> Ya ipne misin nesin? Aa tuttu ya. Hayır gözün görmüyorsa kulağın da mı görmüyor Hasan?
Sapla Samet.
Oğlum W açmadı, W çağır, W Pink'ten hep işte. Faker olsaydım kesmiştim.
Borusana girmiş.
Ya da Kore'de olsaydım. Oha! Ananı satayım, bu nasıl kesiyor, yine R'ye basamadım. Ya oğlum bu ne vuruyor asıl bu Jax ne? Hadi Hasan tam dördü de yan yana. Oo flash'la. Oba! Mükemmel.
Lan gel da.
Bu maçı Jhin yüzünden yeniliyoruz.
Borusana girmiş borusana.
Söndürüp yaptım da ben. Yanarken sokmadım.
Did all alright. Had no need to fight tonight, tonight.